Herkese merhabalar. Klozet rezervuar takımımız sanırım artık kullanılmayacak duruma geldi. Ve şamandıramız suyu kesmiyor. Daha önce şu şekilde bir tamirat yapmıştım. Şamandıramızda suyu kesme problemi vardı. Biz bunu şu gördüğünüz kırmızı kutuyu normal şamandıranın yanına monte ederek şamandıranın kaldırma kuvvetini biraz daha güçlendirdik. Ve bu şekilde yaklaşık 1,5-2 yıldır takımı kullanıyorum hiç rezervuarı sökmeden. Ancak şu anda yine suyu kesmiyor. Bu şekilde kaldığına bakmayın. Uzun bir süre sonra su doluyor. Su dolduktan sonra fazla su şuradan kendini boşaltıyor. Şimdi biz bu sorunu çözebilmemiz için artık bu şamandırayı değiştirmemiz lazım. Şamandırayı nasıl değiştirebiliriz? Onunla ilgili bir video hazırlayacağım. Basit bir işlem. Komple takım değiştirmek zor ama şamandırayı değiştirmek çok uğraştırmaz. Çekebildiğim kadar videoyu sizden paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle tesisata giden su bağlantılarını kesiyoruz. Su bağlantılarını kestikten sonra rezervuar takımının içindeki fazla suyu boşaltıyoruz. Şamandırayı sökebilmemiz için şuradaki su tankını çıkartmamız lazım. Ayrıca bağlantı gördüğünüz gibi şu uçta. Bunu yerinden çıkartmamız lazım. Almış olduğum yeni şamandıra bu arkadaşlar. N11 üzerinden aldım. Yaklaşık 30 lira gibi bir fiyat aldım. Bir sorun gözükmüyor. Sökeceğimiz bağlantının yeri video çekmek için gerçekten zor bir noktada. Şuradan sökmeye başlıyoruz. Su tesisatımızı kapattık. Tankın dibinde kalan fazla su şuradan boşalabilir arkadaşlar. Onu bir kap yardımıyla almanızda fayda var. Bu çıkan eski şamandıramız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzeri oldukça kirli gözüküyor. Bu şamandıra ömrünü tamamladı. Daha doğrusu 2 yıl önce ömrünü tamamlamıştı. Su kaçırıyordu. Ancak ben bunu şu yanına taktığım ekstradan güçlendirme parçasıyla bir iki yıl daha kullandım. Aldığımız parçalarını şimdi bu şamandırayı yenileyeceğiz. Tankımızın içi bu durumda. Şamandırayı çıkarttık. Yeni takacağımız parça tam olarak şu şamandıra. Umarım sağlam bir şamandıradır. Bunu tankın içindeki boşluklara uygun olacak şekilde yerleştirip birazdan montajına geçeceğiz. Yeni şamandırayı yerine taktık arkadaşlar. Şimdi alt bağlantılarını yapacağız. Burada diş kaptırmamaya dikkat edin.
Bunu buradan takarken yukarıdan şamandıranın konumunu kontrol edin. Şamandıranız istediğiniz düzlükte olsun. Yani herhangi bir köşeye falan temas etmemesi lazım ki suyu kesebilsin. Şu an yeterli arkadaşlar. Daha fazla sıkmamıza gerek yoktur. Şamandıra yerine taktık arkadaşlar. Şimdi çıkartmış olduğumuz su bağlantısını yapıyoruz. Diş kaptırmadan yerine takıyoruz. Normal bir seviyede sıktım. Fazla zorlamaya gerek yok. Ta ki su kaçırırsa biraz daha sıkabiliriz. Tesisata su vermeden onu anlayamayız. Şuradaki fazla suları alıyorum öncelikle ki bağlantıların su kaçırıp kaçırmadığını kontrol edelim. Şu an bağlantı tamam arkadaşlar. Yukarıdan şamandıranın da duruşunu göstereyim. Buradaki uygun boşluğa göre ben şamandırayı bu şekilde yerleştirdim. Şu an tesisatın su bağlantısını açıyorum. Sessiz bir şamandıra olduğu söylenmişti. Suyu biraz daha açayım. İlginç bir ses çıkarttı ama suyu kesti. Şuradan şamandıranın yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Ne kadar su kullanmak istiyorsanız. Şurayı çevirerek şamandırayı daha aşağıya ya da daha yukarıya alabilirsiniz. Tekrar bir suyu boşaltalım. Şu an su doluyor. Birazdan şamandıra suyu keser ve o ilginç sesi muhtemelen yine yapacak. Evet arkadaşlar, böyle bir tuhaf bir ses var. Bu sesin neden kaynaklandığını tam olarak bilmiyorum. Konu hakkında fikri olan varsa video altındaki yorumlardan yazabilir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir tamirat videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.